Merhabalar, bir önceki videomuzda biz katıların kütlesini ölçmüştük. Yani şunu koyduğumuzda bunun kütlesi ne kadar geldiğini de göstermiştik. Sonra sıvıların hacmini de ölçtük. Şimdi bir de katıların hacmi var. Şimdi ben bunun hacmini ölçmek için ne yapacağım? Bu önemli. Şimdi çevresini ölçemeyeceğime göre, çünkü bakın çevresi çok pürüzsüz değil. Şimdi yapmamız gereken bir şey var. Burada malzemelerimiz var. Burada bir kağıdımız var. Burada bir beher glass ya da dereceli silindir dediğimiz bir silindirimiz var. Burada taşımız var. Öncelikle yapmamız gereken şey şu. Bunun içerisine belli bir miktar su dolduracağız. Doldurduğumuz miktarı, yani şuradaki dereceli silindirdeki miktarı kağıdımıza yazacağız. Bu yazdığımız ölçü yükseklik olacak. Daha sonraki yazacağımız, yani taşı attıktan sonraki yazacağımız da son yükseklik olacak. Son yükseklikten ilk yüksekliği çıkardığımız zaman da sonucu bulmuş olacağız. Şimdi evet, hep birlikte başlayalım. Önce buna bir su dolduralım. Yani beher glasımızı belli bir miktara kadar dolduruyoruz. Evet, beher glasımız şu anda 320 mililitre. Yani ilk yüksekliğimiz 320 mililitre. Şimdi buradaki taşın hacmini ölçeceğiz. Bu taşı yavaşça bırakıyorum kırılmasın diye. Ve bakın su yükseldi. Son yüksekliğe bakıyorum. Son yüksekliğimiz 430 mililitre. Şimdi yapacağım işlem 430'dan 320'yi çıkaracağım. 1, 1, yani şu görmüş olduğunuz taşın hacmi 110 mililitredir diyeceğim. Çünkü yükseklik 110 mililitre değişti. Bakın şu anda su burada, koyduğumda su yükseliyor. Bakın ilk yükseklik, son yükseklik. Son yükseklikten ilk yüksekliği çıkardığım zaman 110 mililitre sonucunu buluyorum ve 110 mililitre bu görmüş olduğunuz taşın hacmidir.